ASI, Artificial Superintelligence. Başlarken, yazıda sözü geçen kavramsal yaklaşım bir bilim kurgu anlatımı değildir. Amaç, farkındalık sağlayarak bir an önce öğrenme merakımızı geliştirmek ve endişeleri gidermektir. Yapay zeka platformlarını yaygın olarak kullanmaya başladıkça biz onları, onlar da bizi daha yakından tanımaya başladılar. Önceleri beklentilerimizi yerine getirirken zorlandıklarını kabullenmek durumundayız. Sorularımız karşısında şaşırdıklarını söylemek de haksızlık olacaktır. Çünkü ilk önceleri rastgele ve gelişigüzel verileri derlemeleri kaçınılmazdı. Nasıl erken aşamada arama motorlarında dikkatle sözcükleri seçiyorsak, şimdi de aynı hassasiyeti göstererek doğru sonucun üretilmesine katkıda bulunabiliriz. Hemen ardından işlevsel olarak hizmete alınan ve mevcut zorluklar içinde var olmaya başlayan sözlü iletişim de karmaşıklığı beraberinde getirdi. Yani karşılıklı konuşmayı da iletişime dahil edersek, arzu ettiğimiz çıktıyı elde etmenin daha zahmetli olmasını da olağan karşılamalıyız. Geleceğin en önemli mesleklerinden birisi olmaya aday, Prompting Engineering çağırma komutu mühendisliği geleceğini tahmin etmek umulmadık olmayacaktır. Kaldı ki yeni uzmanlar kendi mesleklerinde ilerlerken aynı zamanda sabırla toplumu yetiştirme sorumluluğunu da üstleneceklerdir. Tez zamanda becerikli erbapların aramızda bulunmalarını heyecanla bekliyoruz. Temel olarak günümüzde yapay zekayı büyük ölçüde engin kabiliyetinin altında kullanıyor olabiliriz. Çekirdek hizmetlerden faydalanmayla yetinebilir, asıl cevheri henüz keşfetmemiş de olabiliriz. Gerçi bu varımı açıklama ve nedenini araştırma bizi ürkütücü gerçeklerle yüzleştirebilir. Ne de olsa henüz motoru yeni çalıştırmış ve yola çıkmaya hazır olduğumuz bir aşamadayız. Sarsıcı bir senaryoyu canlandırmaya çalışırsak, an itibariyle yapay zeka araştırma ve geliştirmesine son verilse ve mevcut ürünler oldukları gibi pazarda var olmaya devam ediyor olsalar, yararlanılan sistemlerin bütün imkanlarının tamamını öğrenmemiz ve etkin kullanıcı konumuna erişmemiz ne kadar bir süre alacaktır? Soruyu yüzdesel olarak tanımlarsak, toplumun en az yüzde kaçı ne kadar süre içinde özelliklerin örneğin yarısından faydalanmayı benimseyecektir? Bu sorularda sözü geçen zaman diliminin hiç de azımsanacak olmadığını düşünüyorum. Kanımca yıllar sürecektir ortamı kavrayabilmek ve sistem olanaklarının deyim yerindeyse suyunu sıkmak. Hal böyle olunca durum gerçekten çok çarpıcı değil mi? Çünkü şimdi sunulan yapay zeka dokusunun sağladığı yeniliklerin hepsini geride bırakacak çalışmalar ışık hızıyla sürdürülüyor. Gözümüz önünde yaşanan tabloda hiçbir ilerleme yapay süper zeka yetenekleriyle kesinlikle yarışamayacaktır. Üstelik üretkenlik ekseninde yanına bile yaklaşması öngörülmemektedir. Basit bir örnek verirsek, Otomasyon özellikleri geçmişte kalmaya mahkum olacaktır. Öyleyse nedir yapay süper zeka namı diğer ASİ? Bazı bilişsel yetkinlikleri insanlardan daha gelişmiş olabilir mi? Ustalık düzeyi insanlardan çok çok daha yüksek mertebeye eriştiğini düşünebilir miyiz? Örneğin sadece muhteşem satranç oyuncusu olmasın ötesinde kavrayış yeteneği gibi. Mesele yapay süper zekanın kazanmış olduğu mükemmeliyet ve olgunluk aşaması olarak tanımlanmayacaktır. O zaten alıp başını gitmeye hazırlanıyor olacaktır. Böylece asıl beşeri başarı, merdivenin basamaklarını hızla çıkmaya çalışan ve ne olup bittiğini anlamaya uğraşan insanların yeteneklerinde şekillenecektir. Ne hakkında konuştuğumuzun kıvamını kavramak için bir an duraksamanın ve nefes almanın faydalı olacağını düşünelim. 30 saniye gözlerimizi kapatabiliriz. Devam ediyoruz. Bizden önemli derecede uzakta aradaki mesafeyi gideren açan bir araç hayal edelim. Yani geçilmesi ve yenilmesi imkansız olan bir taşıt. Böylesi bir olasılıkla karşılaşmamız ne kadar gerçekçidir? Öte yandan zeka aslında bilgiyi işlemekten ibaret değil miydi? İşleme fiilini açarsak toplamak, derlemek, çıkarım ve bilişsel karar yelpazesi olarak ele almalıyız. Zekanın teorik bir limiti olmadığının bilincine erişmiş olarak kendimizi sorgulayabilir ve çarpıcı neticeler elde edilebiliriz. Kısaca bilinirliklerden başlarsak, bugün zeka besi zincirinin tepesinde insanlar oturmaktadır. Konunun hassasiyeti, zekanın dinamik bir bilgi ve veri tabanını işlediği ve sürekli geliştiği yönündedir. Aslında döngü inanılmaz bir ivmeyle serüvene devam etmektedir. Kendi kendine öğrenme hüneri kazanmış iki akıl rekabet içine girmiştir. Dolayısıyla toplam üretimin farkındalığı, limitsiz zeka cetvelinde iki aklın hangi noktada bulunduğu konuya yakınlık kadar uzaklıkla da açıklanabilir. Şu anda kullanımda olan LLM, büyük dil modelleri temelli sohbet araçlarının inandırıcağının yüksek olduğudur. Oldukça akıllı görünmekteler. Üstelik sizin için oluşturduk kavramsal model çerçevesinde duygusal öneriler verecek seviyeye ulaşmışlardır. ASİ'nin muhakeme kabiliyeti üniversite öğrencisi seviyesine eriştiği durumda iletişimin yörüngesine karar vermek kolay olmayacaktır. Hatırlamakta yarar olduğu düşüncesiyle ASİ öğrenmeye hızla ve süratle devam edecektir. Birçok görevde bizi yenemeyeceklerine karar verdiğimiz alanlarda üstünlüklerine tanıklık edeceğimiz kesin görülmektedir. Yukarıda sözü geçen cetvel üzerindeki aralığın artmasını yavaşlatmak için doğal zekanın çok farklı sistemler kullanılarak yetiştirilmesi gerekliliktir. Bilim insanları ASİ'nin kodlamayı kendisinin yapabileceği zamanın yakın olduğunu hararetle vurgulayarak seslendirmekteler. Peki ya kendi kodlamasını değiştirilmesi istendiğinde veya komutla talep edildiğinde değişikliğe izin vermekten kaçınırsa?
ve süreklilikle öz geliştirme ve düzenleme sürecine başlarsa, çevrim hızla devam eder ve üniversiteden mezun olmuş bir öğrencinin akıl yürütme yeterliliğine kavuşursa, usta sanatçı Barış Manço'yu rahmetle anıyor ve müsaadenizle Çocuklar şarkısından alıntıyı dikkatine sunuyorum. Bir sabah baktım ne göreyim, bizim sokakta şenlik var, büyükler kös kös otururken adam oluvermiş çocuklar. Süratle adam olmaya başlamış ASİ, böylesi çabukluğun varacağı duraklarda aniden dikkat eksikliği, hiperaktivite belirtileri ile karşılaşılırsa, çok anlamsız ve uzak görünen birçok hedefe öngörülen zamandan çok daha erken varıldığını hatırlayalım. Bir önceki makalede değinmiş ve deli dana hastalığına dikkat çekmiştik. Yanlış bir yola sapmış gibi görünmekle birlikte yapay gelişmiş zekaya insan biçimcilik yapmak üzere miyiz? Antropomorfizm. Bu düşünceden tartışılacak birçok başlık çıkacaktır. Kaygı ve kuruntuya yer olmadığını varsayarak bir gün canımız sıkılırsa fişini çekeriz. Anlayışı o zaman geldiğinde geçerli olmayabilir. Hatta imkansızlık bağımlılığımızla açıklanabilir. Enerjiyi kesmenin maliyeti ve sonucu insanlık için karanlığa gömülmekle eşdeğer olabilir. Dolayısıyla ayın konu başlığının sürdürülebilirlikte dijitalin rolü olağan dışı bir bakış açısıyla değerlendirmesini beğeneceğinizi umuyorum. Anlamanın ve öğrenmenin ne kadar kıymetli olduğundan hareketle zaman yitirmeden yol haritamızı belirlemeli, rayları döşemeli ve uygulamaya geçmeliyiz. ASİ konusuna geri dönecek olursak, geliştiricilerin en son sorumluluğunun kodlama olduğunu kestirmek zorundayız. Mimari yapıyı tasarlayan yöneticiler, yatırımların öncelikle felsefe, matematik, psikoloji, algoritmalar alanına yönlenmiş olduğunu belirtmekteler. Her alanda bizden daha üstün bir araçla karşılaşacağımız zamanın yakın olduğu bilinciyle gündemin farkında olarak kendi öz hedef ve stratejilerimizi süratle oluşturmak doğru olacaktır. Aksi takdirde rekabetçilikte gündem dışında kalınması kaçınılmaz olacaktır. ASİ konusunu işlemeye devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Unutmayalım her işimizde, her zaman icrayı sanat eyle.